Diğer adı gölge örgü. Bize ait, kültürümüze şakalaşmalardan yola çıkarak meydana gelmiş ve zamanla aktarıla aktarıla günümüze geldiğince bu konuyu işliyor ve size öğretmeye çalışıyoruz. Tamam mı?
kırk okul ve yedi yüz yirmi sekiz dersliğin yapımı tamamlanarak hizmete sunulmuş durumda. Ayrıca yirmi dokuz okulumuzun da inşaatı devam ediyor. Burada da toplamda dört yüz yetmiş iki derslik daha kazanacağız inşallah. Ayrıca on iki okulumuzda planlamamız da var. Buradan da yüz kırk iki derslik daha ilave derslik kazanacağız. Bunun dışında otuz sekiz okulumuzun da güçlendirilmesi yapıldı. Bunlar da depreme daha dayanıklı hale getirilmiş oldu. Ayrıca altmış üç okulumuzda da yine büyük onarım gerçekleştirdik. Burada da çocukların hizmet kalitesini, öğretmenlerimizin hizmet kalitesini artırmak adına yapmış olduğumuz harcamalardı. Bunların hepsini topladığımızda sadece yeni yatırımlarda yaklaşık üç milyar liraya yakın bir bütçe elimize ayrılmış durumda. Ve diğer bakım onarımlarla bugüne kadar dört yüz milyona yakın bir bütçede ayrılmış oldu. Deprem sonrasında e, yapmış olduğumuz bütün okul projelerimizin hepsi e, En son Milli Eğitim Bakanlığımızın çizmiş olduğu, hazırlatmış olduğu projeler arasından seçildi ve mimarlarımız tarafından yine bize destek olan Çevre Şehircilik İl Müdürlüğümüzün mimarları ve kontrol uzmanları tarafından da bunların hepsinin modernizasyonu yapıldı. Bu binalar şu anda eğitim öğretime çok uygun, geniş ferah koridorları, merdivenleri, sınıfları ve eğitim ortamları sunuyor öğrencilere. Teknik altyapılarının hepsi hazır durumda ve ilk girdiğimiz andan itibaren ferah, sıcak, rahat, huzurlu ve teknik altyapısı donanımı sağlam okullar artık öğrencilerimizin hizmetinde. E, tabii bu e, çocukların ve öğrencilerimizin ve e, öğretmenlerimizin de hem çalışma e, potansiyelinin artması, e, şevklendirilmesi hem de öğrencilerin başarısına da olumlu bir şekilde katkı sunuyor.
Karagöz'le Hacivat'la ilgili bir e, bizim kendi yaptığımız şeyler var.
Okulumuzda oyun alanlarımız var, spor alan, spor salonumuz, kütüphanemiz, satranç, e, satranç, satranç odamız var. Koridorlarımız geniş, sınıflar, sınıflarımız çok güzel, çok temiz. Oku, okuldaki öğretmenler çok iyi.
Okulumuz güzel, iyi vakit geçiriyoruz. Spor salonumuz, kütüphanemiz, spor alanlarımız falan var.